Selamlar, C Sharp temel seviye eğitim kursumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün konumuz C Sharp'taki O O P yani nesne yönelimli programlamanın son konu başlığı olan arayüzler interface hakkında konuşacağız. Arayüzlerin ne olduğunu, nasıl kullanıldığını ve hangi durumlarda faydalı olduğunu detaylıca ele alacağız. Öncelikle arayüz nedir ondan başlayalım. Arayüzler sınıfların implement etmesi gereken bir dizi metot ve özelliği tanımlar. Ancak şunu unutmayın ki arayüzler metotların içeriğini değil sadece iskeletini sağlar. Arayüzlerin sunduğu temel özelliklerden biri çoklu kalıtımı desteklemesidir. Bir sınıf yalnızca bir sınıftan türeyebilirken birden fazla arayüzü implement edebilir. Bu sınıflara farklı yetenekler kazandırmanın harika bir yoludur. Şimdi arayüz tanımlamayı ve kullanmayı görelim. Öncelikle bir arayüz tanımlamak için interface anahtar kelimesini kullanıyoruz. Her zaman olduğu gibi main metodumuzun yani buradaki ana metodumuzun dışına gelerek yazmamız gereken gerekli kodlarımızı yazıyoruz ve sonrasında tekrar buraya geri döndüğümüzde o kodları çalıştırabiliyoruz. Öncelikle burada arayüz tanımlaması yapacağız. Onun için geliyoruz, public olduğunu belirtiyoruz. Sonrasında interface diyoruz ve başına büyük I ile hareket edebilir diye bir metot tanımlamak istiyorum mesela. O metod içinde hareket edebilir yazacağız buraya. Hareket edebilir metodumuzun içine geldiğimizde ise buraya void değil void dememiz lazım. Void hareket et adında bir metot tanımlıyoruz. Ve buna parantezler veriyoruz. Burası sadece metodun iskeleti olmuş oluyor. Şu noktalı virgülümüzü de kapatalım. Burası sadece metodumuzun iskeleti olmuş oluyor. Yani içerik yok. Şimdi de arayüzü implement eden sınıfı tanımlamış olacağız burada. Geliyoruz. Yine her zaman olduğu gibi public olduğunu belirtiyoruz. Class diyoruz. Bir sınıf olduğunu belirtiyoruz. Ney? Araba. Araba ama nereden araba? Aynen I hareket edebilir. Tamam, şu an göründü. Evet, hareket edebilirden araba olarak alıyor. Sonrasında şöyle parantezleri ve içine gelip diyoruz ki içine gelip diyoruz ki public diyoruz. Void hareket et diye zaten kendi otomatikman çıkıyor. Sonrasında bunun da altına gelip süslü parantezle içine bu sefer de console write line'la araba hareket ediyor dememiz gerekiyor. Şimdi arayüzü implement eden sınıfı tanımladık araba şeklinde. Bir de bunun benzeri olarak aynısından bisiklet sınıfı için yapacağız. Direkt olarak her şey aynı zaten. Kopyala yapıştır yaptım. Ne? İşte araba değil artık bisiklet hareket et metodu aynı. Buradan alıyor hareket et metodunu ve bisiklet hareket ediyor olarak çalıştırıyor. Şimdi tüm bunları yazdığımıza göre buraya ana sınıfımızın içine gelip şuraya aşağı inelim şöyle. Ve öncelikle burada arayüz türünden referanslar oluşturacağız. Arayüz türünden referansları nasıl oluşturuyor? Ne demiştik? Biz I hareket edebilir demiştik. Yani I da interface'ten geliyor bu arada. Onun için önce ne yazdık? Araba dedik ya.
Bunu araba sınıfından almamız gerekiyor. O yüzden new hareket edebilir değil, new arabadan almamız gerekiyor. Sonrasında parantez ve klasik olarak noktalı virgül. Aynı şeyi bisiklet için de yapacağız. Ne yapacağız? I hareket edebilir. Bisiklet diyeceğiz. Sonrasında new bisiklet demiş olacağız. Sonra da buraya gelip metotları çağırmış olacağız. Metodumuz neydi? Arabaydı ve metodun ismi neydi? Hareket et diye bir metottu. Araba hareket etmesi için bir metot. Şimdi bunu şey yaptık. Noktalı virgül dedik. Burada araba hareket ediyor diye bir komut çalıştıracak bize. Aynısını bisiklet için de yaptığımızda bisiklet hareket et diyoruz. Ve console readline diyerek şöyle konsolumuzun ekranda kalmasını sağlıyoruz. Başlat diyerek konsolumu çağırdığımda araba hareket ediyor, bisiklet hareket ediyor, ekranımız gelmiş bulunuyor. Şimdi burada yazdığımız kodu şu şekilde açıklayalım. Öncelikle arayüzü tanımladık. I hareket edebilir adında bir arayüz oluşturduk. Bu arayüz hareket et isimli bir metodu zorunlu kılıyor. Ancak dikkat etmeniz gereken bir şey var. Burada sadece metot tanımladık. Yani içeriği yok metodun. Sonrasında implementasyon yaptık. Araba ve bisiklet sınıfları I hareket edebilir arayüzünü implement etti. Bu nedenle her iki sınıfta hareket et metodunu tanımlamak zorunda. Sonrasında kullanım için buraya geldik. Main metodunda I hareket edebilir türünde referanslar kullanarak burada araba ve bisiklet nesnelerinin hareket et metodlarını çağırmış bulunduk. Sonrasında nesneleri tanımladık. Ve çıktığımızda zaten araba hareket ediyor ve bisiklet hareket ediyor şeklinde oldu. Şimdi birden fazla arayüz kullanımı, yani çoklu interface konusuna bakalım. Bu konu için bir açıklama yok, yani adı üzerinde yazdığı gibi arayüzler bir sınıfa çoklu kalıtım özelliği kazandırabilir ya da sağlayabilir diyebiliriz bunun için. Bunu daha detaylı olması için örnek üzerine açıklayalım. Yine main metodumuza en son geleceğimiz için buraya dışarı çıkıyoruz ve öncelikle birinci arayüzümüzü tanımlıyoruz. Bunun için public diyoruz. Sonrasında interface diyoruz ve neydi? Her zaman başına i yazmamız gerekiyor. Yüzebilir dedim ben. Bunun içine girip neydi? Void diyoruz. Yanlış yazdık. Void diyoruz ve metodumuzun adını yüz olarak tanımlıyoruz. Şimdi burası tamam. Sırada ikinci arayüzümüz var. Buna da her zaman olduğu gibi public oluyor. Geliyor. Interface geliyor. Ondan sonrasında biraz önce neydi? Ee, yüzebilirdi ve bir önceki yazdığımız konuda da hareket edebilir. Burada da hareket edebilir yapıyoruz. Arayüzümüzü hareket edebilir şeklinde tanımladık. Sonrasında diyoruz ki hareket et ve parantez noktalı virgülle metodumuz tanımladı. Yani metot tanımladık derken metodun iskeleti var sadece burada. İçerik yok gördüğünüz gibi. İçerisi bomboş. Sonra da arayüzleri implement eden bir sınıf lazım bizim için. Buraya da sınıf olacağı için public diyoruz. Neydi? Sınıf class oluyordu. Sonrasında ne yapabilir? Yüzebilir ve hareket edebilir. Kim bu? İnsan. İnsan diyoruz. Ondan sonrasında neydi bizim bu? I yüzebilir ve I hareket edebilir. Aynen bu şekilde hızlıca çıktı zaten.
Ve bunun içine gelip önce public void yüz deyip yüzebilmesini tanımlayacağız. Sonrasında public void hareket et diyerek hareket etmesini tanımlayacağız. Hemen önce yüzü yapalım. Public diyoruz. Şöyle pardon. Evet, void. Void'i yazamadım. Bir, iki yani üç dört harfli şeyi. Neydi? Ondan sonrasında yüzdü bizim metodumuzun ismi. Sonra yüz metodumuz için böyle geliyoruz buraya ve ne diyoruz? Console write line'la insan yüzebiliyor. Şimdi yüzebilir metodumuz için bunu tanımladık. Bir de aynısını hareket edebilir metodumuz için şöyle tanımlayacağız. Bunun dışına ama bunun içine gelecek şekilde. Zaten bak biraz önce bu tanımlanmadığı için altı kırmızıydı. Tanımlandıktan sonra altı düzeliyor. Burada da insan hareket et diyoruz. İnsan hareket ediyor. Çok ilkel bir cümle oldu benimki de ya. Sonrasında static void main'imizin içine geliyoruz. Ve burada tanımladığımız şey neydi? Dur şurada aynen insan diye bir sınıf tanımladık değil mi biz? O zaman insan sınıfımızı çağırıyoruz. Bundan insan diye bir nesne üretiyoruz ve new insan diyoruz. Sonrasında diyoruz ki hayır bu değil. İnsan nokta neydi? Yüzdü bizim metodumuz adı. Yüz metodunu çağırıyoruz ve burada diyecek ki insan yüzebiliyor diyecek artık. Hemen aynı şeyi insan hareket et için de yapalım. Ne diyoruz? İnsan diyoruz. Hareket et ve bu şekilde tanımlıyoruz. Evet, konsol ekranımızı buraya çağırdık ve ne diyor? Zaten tanımladığımız gibi insan yüzebiliyor, insan hareket edebiliyor. Şimdi burada birinci arayüzümüz ve ikinci arayüzümüzü tanımladık. Sonrasında insan sınıfı yüzebilir ve hareket edebilir e, arayüzlerimizi implement ediyor burada. Böylece insan sınıfı iki farklı işlevselliği bir arada barındırabiliyor. Yüzmek ve hareket etmek şeklinde. Şimdi de arayüz ve soyut sınıf arasındaki farklardan bahsedelim. Soyut sınıflar hem somut hem soyut metotlar içerebiliyorken arayüzler sadece soyut metotlar içerir. Bir sınıf yalnızca bir soyut sınıftan türeyebilir. Ancak birden fazla arayüzü implement edebilir. Ve son olarak arayüzlerde implementasyon bulunmaz. Tamamen sınıflara bırakılır. Arayüzler yazılım geliştirirken kodunuzu esnek ve modüler bir şekilde yazmanıza olanak tanır. Eğer bir sınıfa birden fazla yetenek kazandırmak istiyorsanız arayüzler bunun için harika bir çözüm sağlar. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden görüşmek üzere. Eğer konuyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.